Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. 3 yıl evvel bu tarihlerde emekli olma yöntemi belirlendi. SSK, Bağkur, 4C'li erken emeklilik. Şartları yerine getirene de maaş. Milyonlarca çalışan erken emeklilik için detayları merak ediyor. Erken emeklilik için 3 koşul bulunuyor. Her çalışanın hayali emekli olmak. Bunun için yıl, yaş ve prim şartı bulunuyor. Ancak bazı durumlar çalışanlara erken emeklilik imkanı sunuyor. İşte erken emekliliğin 8 formülü. Çalışanların en büyük hayali emekli olup iyi bir maaşa kavuşmak. Emeklilik için öncelikle sigortadan sonra belli bir süre geçmesi, işe giriş tarihine göre de prim ve yaş şartlarını tamamlamak gerekiyor. Ancak emeklilik yaşını geri çekmek mümkün. Kadın çalışanlar için çocukları üzerinden prim kazanma imkanı bulunuyor. Bu imkan 3 çocuğa kadar borçlanma ile 2160 gün yani 6 yıl kazandırıyor. Böylece yaşı ve yılı dolmuş bir anne 3 çocuğu varsa 6 yıl erken emekli olabiliyor. Burada tek şart annenin borçlanacağı çocuklarının sigortalı olunan tarihten sonra dünyaya gelmiş olması. Erkeklerde ise askerlik süreleri hem yaşı geriye çekerken hem de prim kazanmaya imkan veriyor. Sigortalıların askerlikte geçen sürelerinin tamamını veya bir kısmını para ödeyerek emeklilik hesaplarına saydırmaları imkanı var. Sigortalı olmadan önce yapılan askerlik için borçlanılması sigorta giriş tarihini borçlanılan gün kadar geriye çekiyor. Böylece en az bir yaş erken emeklilik oluyor. Kısmi emeklilikte denilen yöntemde ise 15 yıl ve 3600 günü dolduranlar daha fazla çalışmadan emekli olabiliyor. Burada ise yaş şartı kadınlarda 58, erkeklerde 60'ı buluyor. Bu imkan 9 Eylül 1999 öncesi sigortalı olanlar için geçerli. Sonrası için ise prim 4500'e, yıl şartı 25'e çıkıyor. Çalışırken iş yapabilme gücünü en az %60 kaybedenler sağlık raporu alarak malulen emekli olabiliyor. En az 10 yıldan beri sigortalı olup 1800 gün veya bakıma muhtaç derecede malul olan sigortalılar için 1800 gün yeterli oluyor. Engelli çalışanlar en az %40 engellilik ile vergi indirimi aldıklarında yaş şartına bakılmadan 15 yıl 3600 günden başlayarak işe giriş tarihine göre 18 yıl 4680 güne kadar emekli olabiliyor. Başkasının bakımına muhtaç derecede engelli çocuğu bulunan ailelerinde 1 Ekim 2008 sonrası primlerinin dörtte biri toplam primlerine ekleniyor. Bu süre yaş şartında da düşülüyor. Ağır işlerde çalışanlar, madenciler, gazeteciler, gemi adamları gibi meslek sahipleri sigortalılık sürelerine belli oranda gün eklenerek ve işe girişi geriye çekerek emeklilik imkanına kavuşuyor. 45 iş kolunda erken emeklilik oluyor. Sigortalılara erken yaşlandığı kurum sağlık kurulunca tespit edildiği takdirde 55 yaşını doldurması ve en az 5400 gün prim ödemesi koşuluyla yaşlılık aylığı da bağlanıyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.